Esselamu Aleyküm sevgili dostlar. Herkese hayırlı geceler diliyorum. Şu an saat bir, yani gecenin biri. Ben bu saatte sizlere video çekmek için mutfağımın başına geçtim ve sizlere yalancı tavuk göğsü yapacağım. Şimdi bana diyeceksiniz ki bu saatte ne videosu çekiyorsun? Bu saatte çekmemin sebebi anca fırsat bulabildim. Çünkü bugün çok hareketli bir gündü ve e, hem heyecanlı hem üzücü bir gün yaşadım. İsterseniz biraz bahsetmek istiyorum sizlere. E, biliyorsunuz hafta sonları biz köye çıkıyoruz. Hafta sonumuzu yasaklardan dolayı köyde geçiriyoruz. Ve e, dün değil evvelsi gün çıktık, yerleştik. İşlerimiz vardı, onları hallettik. Ondan sonra bugün, hani dün video çekemedim anca yerleşmemizden dolayı. Çünkü akşam saat sekiz buçuk dokuz gibi köye çıktık. Bugün de işlerimizi hallettik. Tam işte video çekeyim, hazırlıklara başlayayım derken sobayı yakayım dedim. Sobayı tam yaktım. O sırada da eşim dışarıdaki merdiven korkuluklarını kapatırken birden bağırışmalar oldu. Ev yanıyor, ev yanıyor deyince ben de tabii korktum. Şimdi sobayı yaktığım için acaba dedim e, arkada, evin arkasında biz baca yeri açtığımız için acaba dedim baca mı tutuştu da bağırıyor, çığlık atıyor dedim. Sonra eşimin yanına gittim. Ne oldu dedim, bir şey mi oldu? Ev yanıyor dedi. Hangi ev yanıyor dedim. Amcamın e, evi yanıyor dedi. Ondan sonra tabii biz o hışımla amcamızın evine doğru koştuk. Tabii korktuk da yani, çünkü çok büyük bir alev ve duman sarmıştı her yeri. Hani olur ya, insanoğlu uyuyakalır, sobası tutuşur, yangın çıkar niyetiyle koştuk. Allah'a şükür korkulan olmadı. Herkesin sağlık durumu iyiydi. Fakat tabii olan mala oldu. Mala gelsin ama cana gelmesin diyorum. Çok dikkatli olun. Özellikle soba yakıp ısınanlar, soba kullananlar çok dikkat etsin. Gerçekten çok tehlikeli. Evet, bundan dolayı dediğim gibi bu olaylar olunca biraz üzüldük tabii. Ama can kaybı olmadığı için de mutluyduk, sevinçliydik. Allah kimseyi e, nasıl diyeyim, sevdiklerinden ayırmasın. Şimdi isterseniz bu kısa sohbetten sonra tatlımıza başlayalım. Çünkü ben de çok yoruldum. Bir an önce tatlımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, şimdi tavuk göğsü tarifimize başlayalım.
Bu arada merhaba.
İyi geceler diyeceksin anneciğim.
Ya diyeceksiniz ki şimdi bu saatte bu çocuk neden ayakta? <laughs> Yarın tatil olduğu için e, babası e, bu gece yatmasını, yani, yani yatmamasına izin verdi.
Nasıl yani?
Yani normalde erken yatman gerekiyor biliyorsun değil mi?
Ha.
Evet. İstersen sen babanla beraber filmini izle anneciğim. Biz de ablanla tatlımızı çekelim. Başlayalım hanımlar. Şimdi tenceremize şöyle, zaten margarin paketimizin arkasında elli gram olarak bölünmüş biliyorsunuz. Şuradan elli gramımızı keselim. Evet. Çok yakın çekme istersen anneciğim. elli gram margarinimizi tenceremize kattık. Şimdi şu şurada kalsın. Ocağımızın altını da yakalım. bir, iki, üç, dört ve beş kaşık un katıyoruz. Biliyorsunuz ben hep tek sayı çalışıyorum. beş kaşık un kattık. Çırpıcımızı da alalım. Unumuzu ve yağımızı biraz kavuralım. Artık e, sevgili dostlar her gün video atmayacağım. Çünkü çok zor oluyor. Her gün video çok çekip de o videoyu ayarlayıp e, kanala atmak çok zor oluyor. Bayağı bir uğraştırıyor beni. Bir de burada internet yok. E, almaya çalışıyoruz. Fakat baz istasyonu olmadığı için biraz zorlanıyoruz. O yüzden Gölcük'teki evime indiğim zaman orada çektiğim videoların düzenlemesini yapıp anca atabiliyorum. Bu yüzden ya iki günde bir ya da üç günde bir video atacağım. Bu yüzden sizden özür diliyorum. Hakkınızı helal edin. Fakat şunu da söylemek istiyorum. Beni izleyip abone olduğunuz için, like attığınız için de çok ama çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizin devamını bekliyorum. Allah hepinizden razı olsun. Evet, yağımızı kavuruyoruz. Evet, şimdi unumuzu kavurduk. Çiğ kokusu gitti. Şimdi iki bardak toz şeker ekliyoruz. Bir. Fakat ben bir buçuk da ekleyebilirim. İki bardak yerine.
Ya da iki buçuk ekleyelim, değil mi? Bir, iki, yok iki, iki, iki eklemeyelim, çok fazla gelecek. Bir buçuk bardak. Bir buçuk bardak şeker ekledim dostlar. Şimdi üzerine bir litre sütümüzü ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen utandırma ya Rabbim. Ay, sıçramasın, dikkat et anneciğim.
Video çekiliyor değil mi?
Evet anneciğim.
Hmm, durdurmuştunuz ya.
Tamam aşkım. Şimdi bunu. Evet dostlar, şimdi e, muhallebimiz oldu. Fakat e, topaklaşmalar var. O topaklaşmaları gidermek için mikserimizle e, tenceremizde kaynarken çırpıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Dostlar şimdi normalde ben kadayıfı kavurarak koyarım. Fakat e, gecenin bir yarısı şimdi kavurmayla uğraşmak istemiyorum. O yüzden hazır kavrulmuş kadayıf kullanacağım. Evet. Şimdi tepsimizin altına kadayıfımızı serpiyoruz. İçine şeker vanilimizi ekliyoruz. Yani vanilyamızı ekleyelim. Hoş kokusunu versin. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim sen utandırma ya Rabbim.
Şimdi dostlar, tavuk göğsümüzü hazırladık. Şimdi üst kremasını yapacağız. Üst kremasını ben çok değişik yapıyorum. Nasıl yapıyorum diye sorarsanız ben bir buçuk bardak toz şekeri tencerenin içine direkt atıyorum ve şekerin hiç karıştırmadan erimesini bekliyorum. Bir bardak daha ekleyelim. Yani anlayacağınız karamel yapacağız tavuk göğsümüzün üzerine. Şimdi hiç karıştırmadan erimesini bekliyoruz. Ve suyumuzu da hazır edelim. Çünkü şekerimiz eridikten sonra bir bardak su ilave edeceğiz. Şu an erimeye başladı gördüğünüz gibi. Şekerimiz. Tubanlı tencereyi göster anneciğim içini. Bakın şekerimiz yavaş yavaş erimeye başladı. Çok hafif böyle şey yapıyoruz. Çok karıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi hemen topaklaşıyor. Evet. Erimesini bekleyelim.
Kapat.
Evet, şekerimiz karamelleşmeye başladı. Evet. Anlaştım ki sıcaklık telefonu yükseltmesin. Evet, şekerimiz erimeye başladı canlar. Şu an yanmaması gerekiyor. Yandı mı hiç olmaz. Evet, şimdi suyumuzu ilave edeceğiz. Tubanur biraz e, uzaklaş anneciğim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şimdi bunu devamlı karıştıracağız. Şekerin erimesini bekleyeceğiz. Evet, bir bardak.
Böyle olması normal mi?
Evet, normal anneciğim. Şimdi bir bardak daha su ekledik. Toplam iki bardak su oldu. Şimdi bu eriyene kadar karıştıracağız. Altını açalım.
Penguen yer mi? Doğru, evet. Ha, öyle mi?
Hocaları yer.
Kötü haber.
Evet canlar, şu an kızım e, karıştırıyor.
Gerçi çok fazlası var.
Şekerin erimesini bekliyoruz.
Sence çatlak mı var?
Bilmiyorum ki. Kalmazsa kötü olabilir. Spa sızdırıyor olabilir. Ne olabilir şapka? Spa mı dedin? Neden? Ya bir daha söyle. <laughs>
Başla.
Evet canlar, şimdi karamelimiz oldu.
Biliyorum, hepimizin zorluklarla baş etme yolu farklı.
Evet, bunu görebiliyorum.
E, şimdi bardakla yapmayacağım.
Ama bence sen en iyi.
Az gelebilir.
Biraz
Kase alacağım.
Bu ne mana?
Evet, şimdi buğday nişastası ekleyeceğiz.
Aa, öyle mi? Sen çok daha iyi işi yapıyorsun ha?
Hayır. Ama hatırlatırım, geliştirecek balıklar hakkında bir film yapacaktın. Unuttun mu?
Şimdi şöyle
Çiftleşmelerini, yavrulamalarını hizmet ilk biz olacak.
Görünüşe göre öyle olmadı. Mutsuz olduğuna üzüldüm.
Ama sen mutlusun.
bir,
Ben mutluyum.
Hayır, hayır, sen öfkelisin.
iki,
Ben öfkeli değilim. Ben öfkeli değilim.
iki buçuk.
Kızgın olduğumu düşünüyorsun ama değilim.
İki buçuk yemek kaşığı buğday nişastası
Benim farkında olduğunu bilmiyorsun.
Kendini okuyamıyorum.
ekledik kasemize.
Niye olsun? Birbirimizi
Şimdi onu su ilave edip e, eriteceğiz.
Herkes giderken Gitmemi istedin.
Gitmemi sen istedin.
İstediğim buydu. Beni önemsemeni istedim.
Önemsiyorum, önemsiyorum.
Evet.
Sorun da bu. Ve daima önemseyeceğim. Ama Tembel olanlardan sonra etrafında olmak imkansız
Bunun altı kısık yanmasın inşallah.
Aa, benim
artık.
Sıyım mı?
Yok yok,
için dönmek kolay.
Hayır, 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 hayır.
kısmına gerek yok anneciğim.
Senin için şu an yaptığın gibi kendine acımak kolay.
Evet.
Benim hatam, benim hatam.
Şimdi nişastamızı
Hayır.
Elbette benim yüzümden olmasa Temba hala burada olacaktı.
eritelim.
Senin için anlamak zor biliyorum ama bu doğru. Şimdi bu beni imkansız yapıyorsa kusura bakma. Affedersin.
Hey! Bankayı duydum. Tekneni alacaklarmış.
Evet canlar, şimdi karamelimizin içerisine bir kase suyun içerisine iki buçuk çorba kaşığı nişastayı erittik.
Mama.
Şimdi ilave ediyoruz.
Bak adam yarın sabah gelecek. Onunla tanışmak istersen beni ara.
Ve kaynamaya bırakıyoruz.
Aman ya da arama. Ne? Onu arayacak mısın?
Hayır.
O haklı.
Şimdi canlar, kremamız yani karamelimiz kaynarken içerisine bir çorba kaşığı kadar e, margarin ekledim.
Temba işine aşık. Evet, o sürekli istediği işe gidiyordu. Senin değil. Şimdi git. Gidip o çocuğu gör ve benim için sarıl. Hayır sen git.
Şimdi margarin eriyecek.
Hoşça kal Zeki. Söz veriyor musun?
Karamelimiz de kaynamaya başlayacak. Evet canlar, şimdi karamelimiz oldu. Tavuk göğsümüzün üzerine ekliyoruz. Evet. Bir kaşık yardımıyla şöyle yapayım. Elim yandı çünkü.
Evet. Tenceremizi şimdi şöyle koyalım. Şu karamelimizi yayalım. Görünüşü harika oldu. Bunu e, triliçe yaparken de bu karameli şey, karameli kullanabilirsiniz.
Bak bu iki elli. İki elliden başka olmaz.
Biraz pazarlık edelim. Hadi biraz pazarlık. Hayır, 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 hayır.
Evet, şimdi üzerine
Hayır, hayır kabul etmem bunu. Hayır.
Kate Matheson, lojistik.
tekrar tavuk, aman tavuk göğsü demişim. Tekrar tel kadayıfımızı ekliyoruz.
Ve öğrenmeniz gerekenleri öğretebilmek için size güvenebilmeliler. Ve kafesten çıkmak önemlidir çünkü bir hayvanla irtibata geçmeyi öğrenebilmenin başka bir yolu yoktur.
Vay canına. Bu inanılmaz.
Tuba, görüntü harika oldu değil mi anneciğim?
Evet.
O dünyada bunu yapan
Bu şimdi donduğu zaman bunu saracağız.
belki de bunu anlatmak için hayatta kaldı.
O şekilde servis yapacağız.
Gereken bir şey ve bunu gemide özenli bir şekilde yapıyoruz.
Mis gibi koktu.
Merhaba.
Öğrenebilmenin tek yolu...
Evet, şimdi üzerine biraz da e, ceviz
Merhaba. Kate Matheson, William Bradley.
Merhaba.
ekleyeceğiz.
Bunu duydum.
Çünkü biliyorsunuz kadayıf cevizsiz olmaz.
Yaptığın şey çok olağanüstü. Keşke ellerim senin cesaretine sahip olsaydı. O zaman zengin olurdum.
Sen tepsiyi göster anneciğim, ben ceviz içimizi alayım.
Yeniden evlenmeye gücüm yeterdi. Oğlum Luke. Tanıştığımıza sevindim.
Ben de.
Harika oldu değil mi?
Evet.
Evet, ceviz içimizi de ekliyoruz. Şurada saklanmış.
Gerçekten çarpıcı.
İstersen bu tarafa geç annem, karanlık oluyor orada.
Böyle şeyleri fark ederim. Bu bir iltifat. Aha. İltifattan hoşlanmıyor musun? Hey hadi oturalım. Luke kaybol. Hadi. Tamam. Lütfen.
Teşekkür ederim.
İçecek.
Evet canlar, tavuk göğsü tatlımızı yaptık.
Dünyada birkaç kişi var. Onları bir elin parmaklarıyla sayabilirim.
Üzerine de şeker kale, e, karamelimizi erittik, döktük.
Bu hayatta bir kez gelecek bir fırsat. Oğlumu görüyor musun? O buradaki etrafta annesi bekliyor.
Sonra e, kavrulmuş kadayıfımızı ve cevizimizi de ilave ettik.
Annesi onun koluna sarılır. O dünyanın köpek balığı başkentinde ve bir tanesini bile görmedi.
Bunu şimdi dolaba koyacağız, buzdolabına.
Hey Luke, Luke. Bu hafta sonunun unutulmaz olmasını istiyorum.
Yarına kadar dolapta bekleyecek.
Hepsi bu.
Servis edeceğimiz zaman sizinle tekrar paylaşacağım.
Ama büyük beyazda öyle üstüne atlayamazsınız. E, sadece...
Tamam.
Evet dostlar, pastamızın yani tavuk göğsümüzün son hali böyle. Herkese afiyet olsun. Yapmak isteyen herkese afiyet bal şeker olsun. Bugünlük benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir videoda tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.